İlaca zam yapıldı dedik. Geçtiğimiz günlerde K D V artışı oldu yüzde ikilik ve yine çok değil birkaç gün önce de kur düzenlemesi yapıldı. İlaca yüzde otuz buçukluk bir zam geldi. Ama işte e, Fahrettin Koca Sağlık Bakanı zam kelimesini, zam kelimesi bugün iktidar mensupları açısından bugünlerde kullanılmaması gereken alerji duydukları bir kelime zam. Onu kullanmak istemiyorlar ama zamsız da bir Türkiye maalesef yaşanmıyor. Yayını beğenelim, ankete cevap verelim arkadaşlar. Demet çok teşekkür ediyorum. Demet Emin Travel Vlog. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi zam demeyeceksin, ne diyeceksin? Tamam mı? Şimdi bu zam kelimesi tabii e, uyuz ediyor. Herkes uyuz ediyor. Yani beni de uyuz ediyor. Zam kelimesini söylerken zannedersem e, bizi yönetenler de uyuz oluyordur bu kelimeyi söylerken. Ya arkadaş bunu söylemiyorum. Bunu söyledikçe oyumuz düşer falan ama düşmüyor oyları da, onu da söyleyeyim. Çünkü karşılarında onları durdurabilecek bir muhalefet yok. Birazdan muhalefetin meclisteki halini, zamlar yüzünden meclisteki halini anlatacağım. Ve yazıklar olsun onlara. Şimdiden de söylüyorum lafımı. Sözün özü. Yazıklar olsun o muhalefetteki milletvekillerine, yeni milletvekillerine. Şimdi zam diyemiyor, güncelleme diyor. Yani ister güncelleme deyin Fahrettin Bey, ister <laughs> zam demeyin. Biz ne olduğunu anlıyoruz. Giren bize giriyor çünkü. Biz onu hissediyoruz gireni. Bize gireni hissediyoruz. Yani cebimize para giriyor demek istedim. Cebimize para giriyor. Çıkarken de çıkanı hissediyoruz. Girdiğinde de hissediyoruz, çıktığında da hissediyoruz. O yüzden e, biz her şeyin farkındayız. Siz istediğiniz kadar buna zam demeyin. Buna güncelleme deyin. Bakın şöyle diyor Fahrettin Koca, kur güncellemesidir. Yapma ya. <laughs> Öyle mi? Ne, ne, peki ne oluyor? yüzde otuz buçuk daha fazla ödüyoruz. Mesela bu bir ilaçsa, yani aspirin mesela. Aspirine şu anda yüzde otuz buçuk daha fazla ödüyorum. Hatta yüzde iki K D V'yi de koy, yüzde otuz iki buçuk daha fazla ödüyorum. Ya en azından böyle Ali Cengiz oyunlarına başvurmayın ya. Zam yaptık deyin ya. Zam deyin arkadaş. Bunun ötesi yok. Yok güncellemeymiş, öyleymiş, böyleymiş filan.